Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an havalimanındayım. Poznan'dayım ve bu sefer Poznan'a gelmeden önce videoya başlamak istemedim. Çünkü çok korkuyordum. Birkaç gün önce ben Danimarka'ya gidecektim. Ama trenim iki saat geç kaldı. Sonra trene bindikten sonra tren beş saat durdu hiçliğin ortasında ve asla ilerlemedi. Sonra ben trenden indim artık uçağı kaçırdığım için. Ve tren hareket etmeye başladı bir anda. Ay evet, karşıda bana garip garip baktılar, o yüzden konuşamadım bir an. Neyse, hmm, ilk başta şu arkada falan yatıyordum ben. Ondan sonra birazcık yürürken baktım burada muhteşem bir yer var. Şurada işte prizli falan. E, çantamı şöyle koydum, yastık gibi kullandım. Muhteşemdi. Şimdi gate'den geçeceğim ve uçağıma doğru gidiyorum. Başlıktan da gördüğünüz üzere İtalya'ya gidiyorum. Bu son gezim olacak. Ee, yani çok üzülüyorum diyemeyeceğim arkadaşlar. Belki benden nefret edeceksiniz ama ben bir tık özledim evimi. Yani Türkiye'yi özledim diyemeyeceğim. Evimi özledim. Bir ev hissini özledim yani. Şimdi burada e, neyse ben döndükten sonra bir video yapacağım. Avrupa'da olmakla alakalı falan. <laughs> Aynı zamanda gezmek, ucuza gezmeye çalışmak falan. Bunlarla alakalı bir video yapacağım. E, bütün masraflarla falan alakalı da konuşacağım. Genel olarak Erasmus'ta harcadığım şeyler, gezerken harcadığım şeyler falan hepsini en ufak detayına kadar anlatacağım. Şimdilik bu videoda İtalya'yı ve Venedik'i göreceğiz. Arkadaşlar ben Venedik'e vardım. Aslında varalı bayağı bir oldu ama Ryanair yine ebesinin örekesindeki bir havalimanına indirdiği için oradan on iki euro bayılarak geldim buraya. Başka bir seçenek görmedim yani, umarım yoktur da ben boşuna o kadar para vermiş olmamışımdır yani. Şöyle yanımda bir kanal göstereyim size arkadaşlar. Su gerçekten dedikleri kadar pismiş. <laughs> Yani içine düşsem yemyeşil olup çıkarım gibi düşündüm. Ama bilmiyorum. Böyle birazcık böyle eski görünen bir yerden başlatayım dedim videoyu. Böyle daha turistik kısımlarına gelmedim. Gerçi buranın her yeri turistik galiba ama böyle bir güzel bir kanal manzarasından bir şeyler çekmek istiyorum. Böyle abi işte Venedik demelik. O zaman benim için yeterli. Arkadaşlar şansıma yağmur başladı. <sighs> Ve gidecek bir yerim de yoktu. Yani bütün gün yürümeyi düşünüyordum sırtımda çantamla. O yüzden şu an yağmur başlamış olması beni çok üzdü. Çünkü ilk başta hava çok güzeldi. Böyle tam bir tatil havası vardı. Zaten şehir de çok güzelmiş bu arada. Bayağı beğendim. Ee, böyle tatil havası ve böyle kanalın verdiği ambiyans, dar sokakların böyle fantastik estetiği falan muhteşem. Ee, bence hatta Türkiye'de bir şehre bir kanal yapmamız lazım abi. Yani İstanbul'dan bahsetmiyorum bu arada. Yetkililer yanlış anlamasın. Ama mesela örneğin Kütahya'ya kanal yaptırabiliriz. Böyle bir tane değil, birkaç tane.
Çünkü Amsterdam, Kopenhag, Venedik bu gibi yerlerde böyle kanallar var şehrin her yerinde ve hepsi o kadar güzel gözüküyor ki. Bence yaptırabiliriz yani. Kütahya'yı bir düşünelim bence hep beraber. Yani hem bir sürü ünlümüz de var oradan. Yani YouTuber, Twitch yayıncıları falan, P-Queen mesela. Çok severim kendisini. Tanıtımını da yaparlar. Bence harika bir yani bence harika olur. Evet, burası da Grand Kanal'mış arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz yer. Of ya, gerçekten yağmur başladı. Belki insanlar çok terli olduğu için üzerime ter geliyordur falan diye düşünüyordum ama gerçekten yağmur başladı şu an. Ve Grand Kanal'dayım ya. Burada kesin her şey çok pahalıdır. Hiçbir yere de oturmak istemiyorum. Arkadaşlar, şimdi ben üçten geriye sayacağım, tamam mı? Ve sonra herkes aynı anda içinden lütfen yağmur dursun diyecek. Çünkü başka bir çözüm gelmiyor aklıma şu an. Hızlandıkça hızlanıyor bir de ya. Neyse. üç, iki, bir. Tamam, şimdi kolektif olarak güçlerimizi birleştirdiğimiz için. Gerçi zaten kolektif demek bu anlama geliyor. Salladım bir kelime. Yağmur duracak, inanıyorum. Ve ben de gezmeye devam edebileceğim. Gerçi zaten geziyorum yağmur umursamadan da. Ah, bilmiyorum. Şu an gidecek bir yerde <laughs> kalmadı. Yani hep böyle oluyor. Tabii ki gidecek bir sürü yer var. Ama hani internetten bakıyorsun, e, nerelere gidilir falan diye. Aslında tabii ki merkez kısmına daha gidemedim. Hani asıl gidilmesi gerekenlere. Ama etrafında böyle e, yürüyeceğim, göreceğim birkaç bir yer vardı. Onları görürken de Venedik'i böyle dönerim ve etrafı biter, sadece merkezi kalır diye düşünmüştüm. Şu an öyle yapmaya çalışıyorum galiba, emin değilim. Çok fazla telefona bakamıyorum. Ama güzel bir yer. <laughs> Bir anda random bir şekilde böyle söyleyeyim dedim. Çünkü çok fazla şey yapmak istemiyorum. Böyle bu da gitmiş İtalya'yı beğenmiyor havası vermek istemiyorum. Sadece şu aralar gezmeye hevesim çok azalmıştı. Özellikle Belçika'dan dönerken dönüşümün yirmi dört saat sürmesi ve hala kalçamın, belimin falan ağrıyor olması birazcık zorlaştırıyor. Zaten Danimarka'ya da giderken böyle aslında hiç istemiyordum. O yüzden gidemedim gibi geldi bana. Çünkü ben trenden indiğim anda tren çalışmaya başladı. İşte bu, bu olaydan bir gün sonra da buraya geldim. Birazcık böyle şeyden bıktım. Bir yere gitmek için çok uğraşıyor olmamızdan. Çünkü ucuz bilet alıyorum diyorsun. Ucuz bileti işte başka bir şehirden buluyorsun. Önce oraya gidiyorsun. Havalimanında bekliyorsun. E gittiğin yerde zaten düzgün konaklama bulamıyorsun. Mesela ben şu an İtalya'ya geldim. beş gece buradayım. Bunun sadece bir gecesinde konaklama için bir yerim var. İki gecesi otobüste geçecek. Yok, altı gece buradaymışım. İki gecesi otobüste geçecek. İki gecesi birisi sokakta, birisi havalimanında geçecek. Ee, ha önceki geceyi de sayarsak yedi gece hatta. Yani bunun sadece bir tanesinde bir yerde kalacağım. O da Roma'da çok güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Roma videosunu da gösteririm.
Yani aslında sonraki videolarda bundan bahsedecektim ama e, yani mesela buraya gelirken de on iki saat sürdü. Yani dün on buçukta çıktım ben evden ve sabah on buçukta ancak varabildim. Yani bu birazcık sıkıntı böyle, birazcık bunalttı beni. Özellikle çok fazla yer gezdiğim için. Hani sadece Polonya'da kalsam, e, gezmiyor olsam falan çok rahat yaşardım ve özellikle Polonya'da benim param bayağı kalırdı yani. Gezmiyor olsam, öyle diyeyim. Polonya gezmek isteyenler için harika bir seçenek ama özellikle Gdansk'ta, Krakow'da veya Poznan'daysanız veya Varşova'da muhteşem oluyor. Ama mesela Bydgoszcz için sürekli başka bir şehire gitmem gerekiyor. Ee, bir, mesela Kopenhag'a gideceğim. Ee, bir gün orada gezebilmek için iki gece havalimanında kalmam gerekiyordu. Böyle sıkıntılar var yani. Neyse, videonun a- şeyini bozmayacağım. Bakın Venedik arkadaşlar. Şimdi yine başka bir yere gideyim. Arkadaşlar yağmur durdu bu arada. Az önce benimle birlikte içinden lütfen yağmur dursun diyen iki kişiye çok teşekkür ediyorum. Evet, sokaklarda geziyorum. Şu ileride çok tatlı bir yer gördüm. Bir saniye, oraya doğru gideceğim. Bakın ne kadar güzel. Birisi şarkı söylüyor.
Attenzione, attenzione!
Evet, birazcık şey böyle curcunalı bir şehir. Ama güzel yani. Yani hem böyle tatil havası hem kalabalıklık falan. Birazcık Türkiye'mi hatırlattı bana. Türkiye'm. Çok başka bir ülke arkadaşlar. Gelmeyin Avrupa'ya. Gelmeyin yani. Burada sucuklu yumurta yok. Yani. Görüyorsunuz. Arkadaşlar <laughs> asıl Venedik'e şu an geldim. Böyle içeri bir girdim, aşırı şok oldum. Ben şuradaki saat kulesine gelmiştim aslında. Şu şeye gelmiştim. İçeri bir girdim. Acayip bir yer. <laughs> Wow. Birazcık etrafta yürüyeceğim böyle. Çok güzelmiş ya. Ne ki burası? He. Müzeler köşesi gibi bir şeydi galiba burası. Oha. Google res ya Google fotoğraflarda asla böyle gözükmüyordu. Arkadaşlar bu meydanda ben neyi işaretlemiştim biliyor musunuz? Şu kırmızı direği. Ben bunu işaretledim. Ve şuradaki saat kulesini işaretledim. Bu ikisi için gelmiştim buraya. Şu direk için geldim. Gördüğüm şeye bak.
Yani şunu da düşünüyorum ki şimdi böyle gelip görüyoruz, güzel oluyor falan filan ama kesinlikle bir de zengin olunca gelmek lazım. Böyle birazcık hayat kararlarımı falan sorgulamaya başladım. Bu arada şey yani böyle aşırı zengin olmaktan falan bahsetmiyorum. Yani buraya geldiğinde öncesinden plan yapabilecek bir stabiliteye sahip olmak, bir de üzerine hani en azından elli euro falan verebilecek, yani kalacağın yere elli euro falan verebilecek bir şeyde olman, pozisyonda olman. Benim zenginlik anlayışım bu yani. Bir de gezerken hani istediğin şeyi istediğin şekilde yapabilmek, yemek, e, işte bir yer gördüğünde parasını umursamadan girmek falan. Ve hani bunu biz Türk gençleri olarak yani yapabildiğimizi zannetmiyorum. Mesela ben çok ülke gezdim. Yani <laughs> evet, şu an öyle deyince böyle şey oldu ama çok ülke falan gezmedim. Yani Erasmus koşullarında on iki tane ülke gezeceğim. Yani gezmiş olacağım totalde. Aslında on dört olacaktı da işte o Danimarka uçağını kaçırdım. Neyse on iki ülke gezmiş olacağım ve Euro yirmi iken yani Batı ülkelerini falan da gezmiş oluyorum. Yani sadece doğuda falan değil. Yani ama bunu nasıl yaptım? Hani gerçekten gezmiş sayılır mıyım? Çünkü gittiğinde hani o bazı estetikler vardır, anladın mı? Paris'te gidersin bir şey yaparsın, İtalya'da gelirsin bir şey yaparsın falan. Hani bunları yapamadığımda ne kadar gezmiş sayılacağım bilmiyorum yani. Sadece görmek bence gezmek için yetmiyor. Veya hani sırtında böyle çantayla yürüyüp böyle bir günde her yeri bitirmek bence sayılmıyor yani gezmek için. Tabii ki güzel, her şeyi görmek falan güzel. Ama bir tekrar gelecekte böyle bir dönüp tekrar hepsine gelip hani o yapamadığım şeyleri yapıp o zaman bir başarmışlık hissine ulaşmam gerekiyor bence. Hani öyle daha mutlu olacağım gibi gözüküyor. Bu arada bu video çok depresif mi olacak bilmiyorum, özür diliyorum şimdiden. Bir buçuk saat, belki bir saat kırk dakika falan Burger King'de geçirdim. Ee, benim telefonum aşırı uzun sürede şarj olup aşırı çabuk şarjı bittiği için o kadar uzun süre kalmam gerekti ve yüzde otuzdan yüzde yetmiş beşe anca çıkarabildim. Neyse biraz da dinlenmiş oldum ama hani şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben Venedik'i bitirdim arkadaşlar. Gezdim yani, her yeri de gördüm, hani her mahallesine falan girmişimdir diyeyim. Zaten çok küçük bir yer. Yani çok bayağı küçük. İşte sadece uzaktaki adalar falan kaldı. Oradaki binalar da muhtemelen en uzaktan görmek yeterlidir. Yani siz de videoda göreceksiniz. Hani adanın kendisi bina gibi bir şey. Dibine gitsen bir şey değişmez. İçine girmek için de para vermen gerekecek. Neyse çocuklar bir geçsin. Yani sonuç olarak saat üç buçuk falan ve benim yapacak bir şeyim kalmadı. Ve bu şehirde ciddi anlamda bir tane bank yok. Yok yani.
Evet, en son bir şeylerden şikayet ediyordum. Ondan sonra iki kişi bana baktı böyle bir şeyler söyleyip güldüler. Türklerdi galiba. Ben de o yüzden sustum, telefonu kapattım ve koşarak kaçtım. on dakikadır falan kaçıyorum. Şu an açabildim telefonu. <laughs> Evet, şikayet ettiğim konu oturulacak yer olmamasıydı. Şimdi oturacak çok yer var aslında ama hepsi kafeler falan ee, ve belediye mi diyeyim artık bilmiyorum. Bank koymuş ama böyle meydanların ortasına iki tane koymuş. Güneşin tek vurduğu yere. Öyle bir şey yani. Bir tane gölgelik alanda bank yok ve e, kanalların yanındaki boşluklara oturamıyorsunuz. Görevliler gelip sizi kaldırıyorlar. Yani çok kibardı aslında e, beni kaldıran görevli. Ama sonuçta kaldırıyorlar yani. Neyse şuraya gireyim. Az önce de mesela bir tane dükkanın önünde yani şu kadarcık bir boşluk var. Don't sit please yazmış birisi. Yani kim oraya oturacak zaten? Yani muhtemelen tabii oturacak yer olmadığından ötürü insanlar oturuyordur ama. Neyse işte böyle. Şimdi oturacak bir yer aramaya gidiyorum. Oraya gidip birazcık uzanacağım. Yani bir tane bank bulursam eğer sırtımdaki çantayı oraya yaslayacağım. Yan tarafına ve buna doğru yaslandığınızda mükemmel rahat bir yatak oluşuyor. Onun için arayıştayım şu an. Ha bir de çoğu yerde şurada göstereyim. Hı. Şunlardan var ve bedava su doldurabiliyorsunuz neyse ki. En sevdiğim şey bedava su doldurma yerleri. Çünkü her gittiğim şehirde hep aynı şişelerimi götürüyorum ve su dolduruyorum. Ee, yani bir ülkenin şişesi böyle birden fazla ülkeyle falan etkileşime giriyor. Böyle international bir şeyler oluşturuyorum yani. Mesela şu an çantamda bir Belçika şişesi var. Ve bu, bu şişeyi Belçika'da kullandım, Polonya'da kullandım, Fransa'da kullandım. Şimdi burada kullanıyorum. Harika bir şey. Arkadaşlar ben çok güzel bir yer buldum. Ee, bir saattir falan burada takılıyorum galiba ama hep yanım doluydu, o yüzden video çekmedim. Şöyle banklı bir yere geçtim. Arkama da yastığımı koydum, uzandım. Şimdi de karşımı göstereceğim. Karşımda da kanal var. Şurada da köprü möprü. Yani tam olarak hayalimdeki yerdeyim şu an. Güzel gölgelik bir alanda uzanıyorum ve Disney Plus'tan indirdiğim dizileri izliyorum. Okey, tamam. Şu an sokakta yatıyorum. Ama <laughs> hani en azından kafamı kaldırdığımda şöyle bir yerleri görüyorum. Kameramın bokluğundan ötürü özür dilerim arkadaşlar. Yani bu sayede bir tık motive olup kötü hissetmemeyi sağlayabiliyorum kendi kendime. Evet, bu videoda çok fazla şikayet ettim arkadaşlar. Hepsi için özür dilerim. Ee, sonraki çekeceğim videolarda muhtemelen daha çok böyle geri dönmek isteyeceğim buraya ve hani kafamı kaldırdığımda şu binayı görebiliyor olmanın güzelliğini fark edeceğim eminim. Ve yani kötü şeyler anlatacak olsam bile bu kadar şikayet ederek yapmayacağım bunu.
Yani bu videonun birazcık olayı böyle oldu. Çünkü şu anki modum bu. Şu an sadece şikayet modundayım. Çünkü hiç güzel geçmedi bazı şeyler. Ee, özellikle Couchsurfing'den yer bulmaya çalışmak çok onurumu kırdı. <laughs> Yani Fransa ve yani Paris ve Roma'da örneğin totalde yüz elli kişiye yazmışımdır herhalde. Ve yani hani hepsinin profilini okuyorsun, onlara özel mesaj yazıyorsun falan. Kendileri de mesela profile şey diyorlar işte. Kabul edilmek istiyorsanız işte profilimi okuyun da değer verdiğinizi gösterin şu bu falan. Hiçbir şey yazmadan reddediyorlar. Veya yazacaklarsa da I can't host yazıyorlar ve bitiyor falan. Yani böyle sinirimi bozdu yani, bilmiyorum. Hani kendi kendime böyle fakir gururum şey oldu, kırıldı. O yüzden zengin olup gezmek istedim. Yani o yüzden böyle geziyle alakalı böyle her şeye şikayet edesim vardı. Ama hani şu an burada oturuyorum ve, e, etrafıma bakıyorum. Gerçekten hepsi geçiyor. Yani yüz ifademden şu an geçmiş gibi anlamayabilirsiniz. Çünkü iki gündür sokaklarda. <laughs> O yüzden e, ben şimdiki videoyu burada, yani Venedik videosunu burada bitireyim diyorum. Evet, burada birkaç saat daha takıldıktan sonra, e, Venedik'in ana kara olan tarafına gitmeye çalışacağım. Otobüs var, yirmi dakikaya falan gidiyor. Bilet almadan gideceğim. Yani umarım, umarım bir şey olmaz. Çünkü şu an çok şey arasındayım. Bilet alırsam zaten az param var, e, ona gidecek. Ama bilet almazsam olan paramdan daha çok ceza yiyebilirim. Ve evet, olan paramı da göstermiş oldum. Cezalar genellikle altmış ila yani kırk, altmış, seksen euro falan oluyor. Şu an olan param o kadar diyeyim yani. Hatta daha az yani arkadaşlar. O şekilde gezmeye çalışıyorum. İnşallah yarın artacak o. Bakalım, babam gönderecekti ama. Neyse, bu kadar detay vermeme gerek yok. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bütün şikayetlerimden ötürü tekrardan özür dilerim. Yani modunuzu düşürmüşsem veya gezi hevesinizi falan kırmışsam gerçekten özür dilerim. Böyle bir amacım yoktu ve kesinlikle herkese gezmesini zaten tavsiye ediyorum ama yani ben kimim ki tavsiye edeyim. Euro olmuş yirmi T L yani. Neyle gezeceksiniz bilmiyorum. Zenginseniz gezin veya yeşil pasaportunuz varsa falan gezin. Hmm, Erasmus'a gelirseniz de gezin bu arada yani Erasmus öğrencilerinden ayrı tutuyorum. Çünkü Erasmus'a geldiğiniz zaman gezmek zorunda hissediyorsunuz zaten. Birazcık da o sıkıntı. Yani gezmek zorunda olduğumuz için geziyor gibiyiz ya. Ve hani dört ay mesela buradaydım ve sürekli plan yapmak zorundaydım ve sürekli her şeyi ucuza getirmek zorundaydım. Eee, o yüzden insan sıkılıyor zaten. Yoksa hani kendi evinden sürekli gezi planı yapmak muhteşem bir şeydi. Yani ben lise boyunca sadece gezi planı yapıyordum. Asla gidemeyeceğimi düşündüğüm geziler. Mesela şu an bu yıl içerisinde bunların hepsini gerçekleştirdim. İspanya hariç. Bir de Yunanistan. Ee, ama şey yani Hani hayalimdeki gibi olmadı çünkü dört aya sığdırmak zorundaydım. Bütçe meselesi vardı. Öyle neyse, tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, e, sorularınız varsa yorum yapmayı, sorularınız yoksa da yorum yapmayı, abone olmayı, arkadaşlarınıza zorla izletmeyi, hmm, mümkünse sayfayı yenileyip elli yedi defa falan izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.